En son kutupsal koordinatlarla ilgili sorular çözmeye devam ediyorduk. Şimdi şöyle bir soruyla uğraşacağız. Daha bunun altında bir tane daha buna benzer bir soru var. Bu tür sorularla şimdi biraz cebelleşelim. Nasıl çözebiliriz, nasıl yaklaşabiliriz? Şimdi her şeyden önce bize bir e, double integral soruyor. Double integralde bizim ilk olarak yapmamız gereken şey neydi? Şu içeride, yani bize iki değişkenli fonksiyonun, yani aslında hangi fonksiyonun altındaki hacmi bulmaya çalışmaksızın bizim önemli, bizim ilgilendiğimiz kısımlar integrasyon sınırlarıydı. Çünkü biz bu integrasyon sınırlarında, yani dx dy ile herhangi bir e, dx dy çarpanıyla, yani da olarak bir, nasıl söyleyeyim, birim x y düzlemindeki birim alanla yüksekliği çarptığımızda, ki yükseklik dediğimiz şeyde içindeki fonksiyondu. Bu şekilde çok rahat bir şekilde herhangi bir hacmi bulabiliyorduk. O zaman ilk önce şu bize verdiği integralin nasıl bir alan oluşturuyor onu bulmaya çalışalım. Şimdi bunun için ne lazım bize? Bir x y koordinatı, x y düzlemi lazım değil mi? Şöyle bir x y düzlemimiz olduğunu düşünün. Şimdi bu x y düzleminde burası y ekseni, şurası x ekseni. Şimdi soruda bize diyor ki ilk önce x'e göre integral al diyor. Çünkü bizim ilk e, içerideki integralimiz x'e göre. Şimdi x'e göre integral aldığımızda nereden başlıyoruz? Bakın x eşittir sıfırdan gireceğiz. Yani bizim x boyunca ilerlersek biz, şöyle yeşille çizeceğim bunları da. Şöyle biraz koyu çizeyim, görmesi kolay olsun. Şimdi x boyunca biz oklar çekiyorduk hani double integralde. Şimdi bu oklar nereden giriyordu x boyunca ilerlerken? Bakın x eşittir x eşittir sıfırdan giriyor. Demek ki biz şu y ekseni, yani x eşittir sıfırdan bir gireceğiz. Şimdi x eşittir sıfırdan gireceğiz. Çıkış <clears throat> çıkış fonksiyonumuz ise x eşittir x eşittir kök içinde bir eksi y kare. Bunu şu şekilde de yazabiliriz. Her tarafın karesini alırsam ben x kare eşittir bir eksi y kare, ki buradan da neye çevirebiliriz bunu? X kare artı y kare eşittir bir olan bir çember e, çember denklemine benzetebiliriz. Ki bu ne demek? Demek ki bizim yarıçapı bir olan bir çemberden çıkacak. Şimdi yarıçapı bir olan bir çember. Demek ki sıfırdan girecek x'imiz. Bakın x'imiz x boyunca ilerlerken sıfırdan girdik. Hangi fonksiyondan çıkacağız? Şöyle.
Yarıçapı bir olan bir e, çember. Çemberden çıkacağız. Bu da bizim neyimiz? Şu da bizim çıkış fonksiyonumuz. Giriş fonksiyonumuz şuyken çıkış fonksiyonumuz şu. Bir şey daha var. O, o şey de ne? Bizim bu x boyunca ilerlettiğimiz vektörlerin hangi aralık boyunca taradığı ki onu belirleyen şey de bizim y sınırımızdı. Bakın y sınırı. Y sınırı bize diyor ki sıfırdan bire kadar bu vektörlerle tara diyor. O zaman ben bu vektörleri sıfırdan sıfırdan bire kadar tararsam, yani şurada uzattığım bütün vektörleri sıfırdan bir aralığında tararsam, yani şu kısım şu kısım olmayacak. O zaman bizim alanımız neye dönüşecek artık? Bizim alanımız şu. Şu kısım. Sadece şu kısım. Yani şu dörtte birlik çember bizim integrasyon alanımız. İntegral, integralini aldığımız fonksiyon ise şu x y düzlemine, x y düzleminin yukarısında, ekranın yukarısında bir fonksiyon düşünün. Herhangi bir fonksiyon. X kare artı y kare diye. Onun altında kalan hacim ama hangi sınırlandırmayla? Şu maviyle çizdiğimiz çeyrek dilimin, çeyrek dilime karşılık gelecek. Yani şöyle çeyrek dilime şu gördüğünüz mavi alanı böyle yukarıdaki fonksiyondan böyle bastırdığımızda bir pasta kalıbı gibi altında kalan hacim bize soruluyor. Şimdi böyle bir integrasyon sınırımız varsa bizim, yani bizim integral alacağımız sınır bu şekilde e, çembere benzer bir şekildeyse biz bunu ne yapıyoruz? En güzeli böyle şu integralle uğraşmaktansa, ki zaten bunu sorduğu bize, bu integralle uğraşma, bunu git polar koordinatla çöz demek için bize bu şekilde verilmiş. O zaman biz bunu artık ne yapmamız lazım? Polar koordinatlara çevirmemiz lazım. Biz şu integrasyon sınırını polar koordinatlara çevireceğiz. Öyleyse artık bizim yeni bir integralimiz olacak. Yukarıdaki integrali unutun. Yukarıdaki integralle ilgili tek kısmımız x kare artı y kare şu an. Öyleyse bizim x kare artı y karede eğer polar koordinatlara çevirirsek ne oluyordu? Bizim x dediğimiz şey r cos theta. Bunu galiba şu ana kadar hiç demedim. Yani şeyde belki siz biliyorsunuzdur ama polar koordinatlar konusunu anlatırken bunu söylemedim. Bu tabii ki çok önemli, bilinmesi gereken bir kural. X eşittir r cos theta, yani çekeceğimiz herhangi bir x değeri. Mesela şöyle herhangi bir x değeri çektiğimizde, diyorum şöyle güzel değil, siyah olsun. Şöyle çekeceğim herhangi bir x değeri, R değeri pardon. X değerine karşılık gelen uzunluğu bulmak için ne yapıyoruz? Şu aradaki theta açısıyla kosinüsünü şu r uzunluğuyla çarparsak bizim şu x'te karşılık boyunu veriyor. Şu x'te karşılık boyunu veriyor. Aynı şekilde y'de karşılık boyunu vermesi için de x çarpı y eşittir dediğimiz şey r çarpı sinüs teta'ydı. R çarpı sinüs teta yaparak biz şu R uzunluğunun y boyuncaki, yani şu eksen boyuncaki karşılık gelen mesafeyi buluyorduk. Sinüs teta ile çarparsak. O zaman x kare artı y kare ne gelir? X kare artı y kare şu fonksiyonun içinde, çünkü bizim çevirmemiz lazım r ve teta cinsine. Neden? Çünkü bizim integralimiz artık double integral. R'sini ve teta sınırlarını daha henüz yazmadık. İntegralin içi şunu çevireceğiz yani. Çarpı r, bunu unutmuyoruz, r, dr, d teta. Buradaki r ne? Şuradaki r önemli. Jacobian'dan da geliyor. Aynı zamanda biz en başta ilk videoda bu r'nin nereden geldiğini basit bir şekilde göstermiştim. Şimdi öyleyse yapalım. X kare artı y kare neye tekabül edecek bizim polar koordinatlarımızda? X gördüğüm yere r cos theta yazarsam, y gördüğüm yere de r sin theta yazarsam, R, e, R kare cos kare theta, R kare sin kare theta, R kare parantezini alırsam da ne olacak? R kare parantezini alırsam ben şu kısmı, R kare parantezini alırsam cos kare theta artı sin kare teta'ya tekabül edecek ki bu kısımda bizim için birdir. Yani x kare artı y kare gördüğünüz yere biz ne yazacağız artık? Sadece r kare yazmış olacağız. Şimdi r'nin sınırlarına bakalım. İlk önce r'nin sınırları. Bakın gayet basit. Çekeceğimiz herhangi bir r daima nereden başlamak zorunda? Sıfırdan başlamak zorunda ki tam şu noktadan itibaren bütün yerleri tarayabilsin. O zaman bizim r'miz sıfırdan başlamak zorunda. Bakın nereden çıkarsak çıkalım. Çekeceğimiz bütün orijinden e, yarıçap uzunlukları daima nereden çıkacak? Yarıçapı bir olan bu çember yarıçapı bir değil mi? Evet. Yarıçapı bir olan bu çemberden e, tam bir mesafesinden çıkacak. Yani şuradaki bütün yarıçapların değeri birbirine eşit ve bir. Taradığımız açıysa bakın sıfırdan başlıyoruz. Sıfır açısından başlıyoruz. Çekeceğimiz herhangi bir R. Bakın nereye kadar tarıyoruz? Bütün bu alanı taramamız için bizim R'yi sıfırdan doksan dereceye olan yani pi bölü ikiye kadar taramamız lazım. Tamam, artık geriye sadece şu integrali çözmek kaldı. Bu integrali çözmek istersek ne olacak? R küp olacak içerisi. R küpün R'ye göre integralini R üzeri dört bölü dört sınırlarımız sıfırdan bire, sonra integral ne yapacağız? D theta eşittir. Buradan ne gelir? bir bölü dört. bir bölü dört. Onu da dışarı atabiliriz integralde. D theta sıfırdan pi bölü ikiye. Bizim cevabımız ne olur o zaman? Pi bölü sekiz şeklinde bunu ne yapıyoruz? Buluyoruz arkadaşlar. Bizim cevabımız pi bölü sekiz. Demek ki hacim pi bölü sekize eşitmiş. Şimdi şu soruya bakalım bir de. Bir de şu soruyla uğraşalım. Şimdi bu sefer yine aynı şekilde bizim bir integral integrasyon sınırını belirlememiz lazım ki bize kar, kartezyen koordinatları vermiş. O zaman sorunun oyunları, sorunun kurallarıyla oynayacağız. İlk önce şöyle bir kartezyen koordinatları çizelim. X ve Y eksenlerini. Şurası Y ekseni, şurası X ekseni. O zaman ben şimdi bize ne diyor? Bize içerideki integrasyon y'den başla diyor. O zaman ben y boyunca oklar çekiyorum. Şimdi bu çektiğim y'ye paralel oklar nereden geliyor? Eksi bir eksi x kareden geliyor. Şimdi eksi bir eksi, eksi kök içinde bir eksi x kare ne demek? Eğer ben y eşittir eksi kök içinde bir eksi x kare dersem, her tarafın karesini alırsam y kare eşittir. Şunun da karesini alırsam eksi birin karesi bir. bir eksi x kare. O zaman bu nedir? Artık bir çember denklemidir, değil mi? Artık bir çember denklemi. Yani sıfır x kare artı y kare eşittir bir. İşte tabii bu çember böyle büyük bir çember. Ama bizim hangi kısmı hangi kısmından giriyor diyorsunuz. Bakın şuradaki eksi size ipucu versin. Bakın şurada bir eksimiz var. Buradaki eksi demek negatif kısımdan girmesi demek. Eğer buradaki eksi negatif değil de pozitif olsaydı, ki bu pozitif olursa şunun sıfır olması mantıksız. Çünkü bunu bir de şu şekilde de anlayabiliriz. Bakın şurada herhangi bir fonksiyon var. Ondan girmiş ve x eşittir e, pardon y eşittir sıfırdan çıkmışız biz. Y boyunca ilerlediğimizde y eşittir sıfır, yani x ekseninden çıkmışız. Şuradan bizim fonksiyon çektiğimiz oklar çıkacak. Yani bu integrasyonumuzun y boyuncaki yaptığımız integrasyon sınırının çıkışı olacak. Girişi ise şuradaki çember denklemi olan yarıçapı bir olan, şöyle yarıçapı bir olan bir ney? Çember. Pek benzemedi ama anladınız. Şimdi tamam, eyvallah. Bu şekilde fonksiyonları belirledik. Şimdi peki bu oklar hangi aralığı tarıyor? Yani şöyle yatay olarak baktığımızda, şöyle şöyle x boyunca baktığımızda ki dx var bakın. X boyunca baktığımızda hangi aralığı tarayacak? Eksi bir ile sıfır aralığını. Yani şurası bizim için eksi bir. Şu noktada bizim için sıfırsa bizim oklarımız şu kısmı değil, şu kısım yok. Şu kısmı tarayacak. Demek ki bizim integrasyon alanımız şu kısım.
Şöyle biz şu kısımda ne yapacağız? Çeyrek çember üzerinde bir integral alacağız. Tamam, alanı bulduk. Öyleyse bize verilen bu alan e, kutupsal koordinatlara daha uygun kartezyen koordinatlara göre. Kutupsal koordinatlara bir çevirme işlemi yapalım. Ve kutupsal ha, kutupsal koordinatlara çevirmek için önce şunları bir sileyim. Hadi şunu şu kısmı kutupsal koordinatlara çevirelim. Şimdi hangi renkle yapayım? Maviyle devam edelim. Double integral. Şimdi içerisi ne olacak? Şimdi az önce ne yaptık mesela? X kare artı y kare gördüğümüz yere ne kare ne dedim? R kare dedim. O zaman aynı şekilde burası da x kare artı y kare gördüğüm yere r kare yazacağım. X kare artı y kare gördüğüm yere r kare yazarsam iki bölü bir artı kök içinde r kare. Bakın şurası ne olacak? R kare olacak ki r daima nedir? Pozitiftir. R'nin negatif olma gibi bir şey olmaz. Mutlak değer r o zaman buradan ne olarak çıkacak? R olarak çıkartacağız. Kök içinde r kare r olarak dışarı çıkar. R dr ne oldu? D theta. R'yi unutmuyoruz. Bakın şuradaki R genelde polar koordinat ya da herhangi bir double integralde dönüşüm olsun mutlaka genelde unutuluyor. O yüzden şuradaki R'yi unutmayın. Bu R dediğimiz şey aslında Jacobian'dan gelen koordinat dönüşümünden gelen katsayı olarak da bilinir bu. Koordinat dönüşümleriyle de ilgili videolar göreceksiniz bir dahaki videolarımızda. Şimdi şuradaki pembeyle çizdiğim alanı kutupsal koordinatlarda bir belirtelim. Şimdi R dediğimiz büyüklük, R dediğimiz yarıçap vektörü ya da yarıçap mesafesi nereden girip nereden çıkıyor? Bakın sıfırdan başlıyoruz zaten. Sıfırdan başlıyoruz. Bütün şuradaki alanları taramamız için bizim sıfırdan başlamamız lazım. Bakın sıfırdan başlıyoruz. Şurada herhangi bir R çektiğimi düşün. Sıfırdan başlayacağız. Nereye kadar? bire kadar değil mi? Ben şuradan değil de şuraya da çeksem bir olacak bu R'nin tam şu çıkış noktası. Burada bir, burada bir, şurada bir, her yer bir. O zaman R bire kadar çıkacak. Taradığı açıysa bakın. Şimdi şuraya kadar yüz seksen, yüz seksenden başlamamız lazım taradığımız açı. Yani şöyle bir R düşünün. Şöyle bir R vektörümüz var. Bu böyle dönüyor orijin etrafında. Nereden başlayacak bunu taraması için? yüz seksenden başlaması lazım. Yani tam yüz seksenden başlayacak. Nereye kadar? iki yüz yetmiş derece. O zaman burası pi olur. Burası ne olur? üç pi bölü iki mi olur?
üç pi bölü iki olur. Mu evet. bir buçuk pi. Tamamdır. Şimdi bu işlemin sonucu bize cevabı verecek. Hadi bununla da uğraşalım. Şimdi bizim ilk önce, ilk önce içerideki integralle bir cebişelim. Cebişelim ne demek ya? Cebelleşelim. <laughs> Cebişelim. O zaman şimdi bizim içerideki integralimiz sıfırdan bire iki r bölü bir artı r bir artı r b dr. Şimdi bu bizim içerideki integralimiz. İlk önce şunu çözelim. Sonra bulduğumuz cevabı pi'den üç pi bölü ikiye d teta'ya göre integralini alırız. Yani burada şöyle güzel bir yöntem yapmamız lazım. Bakın görüyorsunuz şurası sanki birleşik kesir gibi. Şunu şöyle sade bir şekilde yazmak istersek mesela nasıl yazabiliriz bunu? İntegral sıfırdan bire. Mesela şurasının iki r olması için şöyle bir iki yapsak artı mesela şöyle bir artı r yapsam şurayı. Şimdi şunun şuna tekabül etmesi için ne olması lazım? Burası iki. Bakın şu, toplama işlemi yaparken ne yapıyorum? Şununla şunu çarpıyorum. Ya da bunu direkt bakkal bölmesi olarak da yapabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış. Hani kısa yol gibi ben genelde böyle yapıyorum. Belki size bu yaptığım şey uzun gibi de gelebilir. Ben şununla şunu çarparsam ne olacak burası? iki artı iki r olacak değil mi? Ama yalnız burada sadece iki r var. O zaman şunun başına bir eksi iki koyarsam ben gerçekten de bunu sağlar. Neden bunu yaptım? Çünkü şu şu formattayken ben bunun integralini alamıyorum. Çünkü herhangi bir bir kısma u deyip ondan sonra onun türevi e, aynı şekilde aynı integralde çarpan biçiminde yok. Bu şekilde birleşik kesirle verilmişse biz genelde ln şeklinde çıkartırız bu integralleri dışarıya. O zaman şurada bir eksi iki olursa, o zaman burada bir eksi iki olursa dr yaparsak sonunda da bu integrali çözebiliriz. Hadi çözelim. Şimdi şu kısım sabit. Şöyle ben dr'yi dağıtırsam ne olacak? iki integral sıfırdan bire ikiyi de dışarı alayım. Dr bakın eksi şuradaki eksilikten geliyor. Eksi iki ikiyi de dışarı aldım. sıfırdan bire bir bölü bir artı r. Evet, yazım niye bu kadar kötüleşti ya? Dr. Tamam, devam edelim. Buradan ne elde edeceğiz? Daha bir de bunu teta'ya göre integral edeceğiz. Unutmayın. Şu an sadece r'ye göre integral alıyoruz. Burası ne olur? R olur. R gördüğüm yere ilk önce bir sıfır. Sonra bir yazacağım. Tabii bunu ne yapacağım? iki ile çarpacağım.
Ee, uzun uzun niye bu kadar yaptım bilmiyorum ama eksi iki. Şimdi bir artı r'nin e, dr'ye göre integrali nedir? Ln bir artı r'dir değil mi? Çünkü ln bir artı r'nin ln bir artı r'nin ben türevini alırsam türevini alırsam ne olacak? Şunu vermiş olacak değil mi? Evet, onu vermiş olacak. Ln'in türevini nasıl yapıyorduk? İçinin türevi çarpı bir bölü olarak kendisi. O zaman ln bir artı r sınırlarımız sıfırdan bire, iki ile çarpmayı unutmadık. O zaman buradan ne geldi? Buradan bakın bir geldi. Buradan iki geldi. Eksi iki çarpı ln bir e, r gördüğüm yere ilk önce bir yazarsam ln iki olur. Ln iki olur. Eksi sıfır yazarsam ln bir nedir? Ln bir sıfırdır. Ln bir sıfıra denk gelir. O zaman bizim e, şu ana kadar elde ettiğimiz şey ne oldu? İki parantezinde bir eksi ln iki oldu. Tamamdır. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Bakın şimdi bunu nereden nereye integre edecektik? Bakın şimdi biz şu kısmı bulduk. Şöyle kırmızıyla göstereyim. Şimdi biz şurayı bulduk. Burayı bulduk. Şimdi burada bunun integralini almamız lazım teta'ya göre. Pi'den üç pi bölü ikiye göre teta. O zaman integral pi'den üç pi bölü iki iki bir eksi ln iki ki bunların hepsi birer sabit. Ve neyimiz var? Sonunda bir tane d teta'mız var. Ne olacak? Bunu komple dışarı alırsam iki parantezinde bir eksi ln iki integral pi'den üç pi bölü ikiye d teta. Bu kısım nedir? Şunun içinde gizli bir bir var. Ne oluyor? birin teta'ya göre integrali teta oluyor. Teta gördüğüm yere ilk önce üç pi bölü iki diyorum. Sonra pi, pi deyip çıkartıyorum. O zaman ne elde etmiş olurum? Pi bölü iki elde etmiş olurum değil mi? Şu integralden. Şurası pi bölü iki. Bana uzun uzun yazdırmayın. Pi bölü iki çarpı iki bir eksi ln iki. Evet, işte bizim hele şükür bulduğumuz sonuç. Bu şekilde bunu da göstermiş olduk arkadaşlar. Evet. Şimdi bir sonraki videoda değişken, yani değişken dönüşümü değil. Evet. Bir sonraki videoda değişken dönüşümlerinden bahsedeceğim integrallerde. Double integrallerde. Şimdilik görüşmek üzere.